Türkiye'deki yürüyüşler ve gerçek gündem. Son dönemde İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında milyonlarca insanın katılımıyla büyük yürüyüşler düzenleniyor. Ancak bu yürüyüşler sadece belirli siyasi partiler veya kişiler için değil, toplumda biriken büyük bir rahatsızlığın dışa vurumu olarak gerçekleşmektedir. İnsanlar, haksızlıklara, hukuksuzluklara ve ülkenin geleceğini tehdit eden gelişmelere karşı seslerini yükseltmek için sokaklara çıkmıştır. Özellikle, terörist başının affedilmesi girişimleri, P K K ile yürütülen müzakereler ve bu sürecin üzerinin örtülmeye çalışılması, halkın büyük tepkisine neden olmuştur. Bu süreçte yalnızca hükümetin değil, muhalefet partilerinin de bu konulara nasıl yaklaştığı gözler önüne serilmiştir. Ne yazık ki, muhalefet de bu gelişmeler karşısında sessiz kalmış, hatta el kaldırarak desteklemiş ve kendi çapında bir kent uzlaşısı ile uygulamaya katkıda bulunmuştur. Halkın taleplerine ve duygularına kulak tıkamıştır. Son zamanlarda yürüyüşlerin yönünü değiştirmeye yönelik bazı girişimlerin olduğu açıkça görülmektedir. Marjinal sol grupların ve DEM Parti çevresindeki P K K destekçilerinin provokasyonları, polise yönelik saldırılar ve karşılıklı şiddet olayları, süreci durdurmak isteyenlerin eline koz vermektedir. Ancak bu yürüyüşlerin asıl amacı, şehitlerimiz için ve Türkiye'nin bağımsızlığı için düzenlenmesini sağlamak olmalıdır. Kimse bu yürüyüşleri İmamoğlu'na destek gösterisine dönüştürmemelidir. Bu tür manipülasyonlara kesinlikle izin verilmemelidir. C H P'nin görüşü bu yönde olsa da, yürüyüşlere katılanların büyük bir kısmının sokağa çıkma nedeni C H P'ninkinden çok farklıdır. Bugün, iktidarın ve muhalefetin belirli çevrelerle işbirliği içinde olduğu ortadadır. Türk milletinin birlik içinde hareket etmesi her zamankinden daha önemli hale gelmiştir. Çünkü Türkiye'nin karşı karşıya olduğu tehlikeler yalnızca iç siyasi dengelerle sınırlı değildir. Türkiye'nin demografik yapısını değiştirmeye yönelik politikalar, sığınmacı akını ve bölgede yürütülen uluslararası planlar, ülkenin geleceğini doğrudan tehdit etmektedir. Yürüyüşlerin C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in isteğiyle sonlandırılmak istenmesi, halkın gazını alıp insanları evlerine yollamak ve P K K ile yapılan anlaşmaların önünü açmak anlamına gelmektedir. C H P, bu tür beka meselelerinde sürekli olarak A K P iktidarının yanında yer almakta ve benzer güçler tarafından yönlendirildiğini göstermektedir. Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda açıkça ifade ettiği gibi, bu ülkeyi kuran halka Türk milleti denir. Türk milleti kavramı, tüm farklılıklarıyla birlikte ortak bir kimliği ifade eder ve bu kimliği zayıflatmaya yönelik her girişim, ülkenin birliğine zarar verir. Kim P K K terör örgütünü Kürtlerin temsilcisi, terörist başını da lideri olarak kabul ediyorsa, ihanetin içindedir. Bu sürecin sonunda, eğer durdurulmazsa, kaçınılmaz olarak bölünme ve parçalanma yaşanacaktır.
Türk milleti, şehitlerine, gazilerine, anayasal haklarına ve devletinin kurucu değerlerine sahip çıkmak zorundadır. Bu, yalnızca milli bir görev değil, aynı zamanda ilahi bir sorumluluktur. Kur'an-ı Kerim'de zulme ortak olan milletlerin helak olduğu açıkça belirtilmiştir. Terörist başına af getirmek ve teröristlerle barış yapmak yetkisi kimsede yoktur. Bu, Türk milletinin hakkını gasp etmek, ona ihanet etmektir. Bu bir zulümdür ve zalimlerin batması, helak olması kaçınılmazdır. Eğer Türk milleti kendi varlığına sahip çıkmazsa, tarihte birçok kez olduğu gibi, dış güçlerin ve içerideki işbirlikçilerinin planları karşısında büyük kayıplar yaşayacaktır. Türk milleti kenetlenmelidir. Zafer Partisi'nin ve tutuklanmadan önce Ümit Özdağ'ın başlattığı şehitler yürüyüşü yeniden başlamalı ve ihanet süreci baltalanmalıdır. Bu noktada, ihanet içinde olanların kimler olduğu çok daha net ortaya çıkacaktır. Kimlerin bu büyük kitleyle birlikte Amerikan destekli çözüm sürecine karşı çıktığını, tüm Türk milleti görmek istemektedir. Bu mesele, yalnızca bir siyasi parti ya da liderin değil, doğrudan ülkenin bağımsızlığı ve milletin geleceğinin meselesidir. Bundan sonra millet kavramının ardına sığınanlara değil, Türk milleti diyebilenlere destek verilmelidir. Eğer bu bilinçle hareket edilmezse, ne devlete ne de tarihe karşı sorumluluk yerine getirilmiş olur. Millet yok, Türk milleti var. Ne mutlu Türk'üm diyene.